Selamünaleyküm örgü severler. Ben şöyle yumuşacık bir ipten şapkalı, uzun, yırtmaçlı, kollu, düğmeli bir e, kazak ördüm. Bunu kanalımda var. Çok hoşuma gitti. Böyle yumuş yumuş. E, on bir buçuk ip gitti ona. Şöyle yarımdan biraz daha fazla bir ipim kaldı. Ben de iki tane daha aldım yanına. Bir de atkı öresim geldi. Böyle yumuşacık. Şöyle ben önümden bakarak, önüm otuz sekiz ilmekti. Bunu otuz ilmek yapmak istiyorum. Şöyle biraz ip bırakıyorum ve şöyle başlıyorum. Şöyle halka yapıyorum. Milim dört numara. dört veya dört buçuk. Şöyle iki, üç, dört, çok da sıkmıyorum. beş, altı, yedi, sekiz. Bu şekilde otuza geleyim. Şöyle otuz ilmek attım. Haroşa örmek istiyorum. Sadece haroşa, haroşa. Bu ceketi de haroşadan ördüm ve çok güzel oldu. Şöyle başlıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Haroşayı arkadan örerek öreceğim arkadaşlar. Haroşa demek e, ya iki tarafından da, ya önden ya da arkadan. İki tarafından da aynı yerden ördüğünüzde haroşa olmuş oluyor. Ben arkadan örmek daha kolayıma geldiği için arkadan ördüm bu ceketi. Normalde haroşayı önden örerdim. Bu defa arkadan örmek istedim. Sonunda kaç ip gittiğine beraber bakarız. Sonunda söylerim. Şimdi sadece başlamasını göstereyim. Zaten dümdüz gidecek. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Yeni başlayanlara. Hızlı gittim galiba. Bir de yavaş yapayım. Örerek bitiriyorum. Ve örmeden alıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Şöyle takıyorum. Şuradan geçiriyorum ve bunu çıkartıyorum. Şuradan takıyorum. Geçiriyorum ve mildekini çıkartıyorum. Şöyle alıyorum. Çok basit.
Şunu çıkartıyorum önce. Sonra bunu çıkartıyorum. Takıyorum mildekine. Şöyle çıkartıyorum milden çıkartmadan ve bunu da çıkartıyorum. Başka hiçbir esprisi yok. Ama o kadar yumuşak ki böyle e, yüzünüze, boynuma dolayasım var. Çok atkım var ama bunu da öresim geldi. Ceket çok güzel oldu. Soğuk yerlerde, tam kışlık yerlerde oturanlar örebilir. Çok harika oldu. Ölçüsünü, her şeyini verdim. Örerek çıktım. Örmeden aldım. Arkaya aldım. Şöyle örüyorum. Hepsini tamamen arkadan. Hiç başka yaptığım bir şey yok. Ne artırma var ne eksiltme var. Sadece bu şekilde örüyorum. Biraz ilerleyince bir daha gösteririm. Enine bakarız beraber. Evet hanımlar, atkımı şu kadar ördüm. Şöyle örmeye devam ediyorum. Bir de bitirince kesmesini çekerim. Kesmeyi bilmeyenlere. Çok yumuşak, çok hoşuma gitti. Şöyle haroşemi arkadan örüyorum. Bundan uzun kollu, kapşonlu kazak ördüm ve kanalımda var. Bakmak isteyen bakabilir. Çok sıcak tutuyor. Soğuk yerlerde oturanlar kışın. Çok sevdim, bir de atkısını örmek istedim. Evet. Bitince kaç ip gittiğini bir de kesmesini gösteririm. Evet arkadaşlar, ben atkımı bitirdim. Şöyle iki metre var. İki buçuk ipten çıktı. Siz üç alırsınız. Ben kazağımdan biraz arttığı için üstüne iki tane daha almıştım. Biraz daha uzun olanlara az daha uzun örülebilir. üçten çıkar. Şöyle bir de kesmesini göstereyim.
Şöyle ikisini bir alıyorum. Şöyle çıkartıyorum. İkisini çıkartıyorum. Tekrar geri takıyorum. Öndekiyle beraber atıyorum, çıkartıyorum. İkisini öyle çıkartıyorum. Ördüğümü geri takıyorum. Şey, milimde olanı. Bir ileriden ikisini beraber alıyorum. Örüyorum ve çıkartıyorum. Geri takıyorum. İkisini birden örüyorum. Şunu çıkardıktan sonra şunu ikisini çıkartıyorum ve geri takıyorum. Çok sıkmıyorum. Şura büzülmesin diye. Normal örme ayarında. Bu şekilde kesip geleyim. Şöyle bitirdim. Kestim. Şöyle arkadaşlar, ben ipimi bir ipim bittiğinde nasıl uladım? Ekledim. Şöyle bağladım. Şöyle bağladım. Ördüm. Şimdi şurada örmüş olduğum şunu içine kaybedeceğim. Zaten tüylü de olunca şöyle kayboldu. Şöyle kayboldu. Şunu da şöyle kaybediyorum. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, destek olursanız memnun olurum. Yapabileceğim bir isteğiniz olursa yapmaya çalışırım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok yumuşacık.